Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber hac kesin kayıt ücreti internet üzerinden nasıl yatırılır, bunu size adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. E, dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada bu içerikler için bizi beğenip kanala, videomuzu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu çünkü bu konularla ilgili daha birçok içerik üreteceğiz. Şimdi öncelikle bu işlemi yapabilmeniz için herhangi bir internet bankacılığına giriş yapabiliyor olmanız gerekiyor. E, bütün bankalarda zaten işlem birbirine benzer olacaktır. Tabi bazı bankalarda bu işlem yapılamayabilir. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi giriş yaptınız varsayalım. E, daha sonra menülere giriyorsunuz. Bu menülerden ödemeler bölmesini bulmanız gerekiyor. Bu ödemeler bölmesini bulup tıklıyorsunuz. Açılan sayfada arkadaşlar bizim işimiz, e, sizin bankanızdan bu ses söyleyeceğim seçeneklere bakabilirsiniz. Vergiler kısmına bakabilirsiniz. Resmi kurumlara bakabilirsiniz veya diğer ödemeler başlığından da bakabilirsiniz. Ben şu an girdiğim yerde vergiler ve resmi kurumlar yazıyor. Vergiler resmi kurumlara tıklıyorum. Evet, açılan sayfada aşağıya doğru geldiğimizde zaten hac işlemleri hangi bakanlığınca yapılıyorsa o bakanlığının başlığının altında yapmamız gerekiyor. Mesela bizimki e, Diyanet İşleri Başkanlığı bu işlemleri yaptığımız için Diyanet'e tıklıyorum. Şimdi tıkladım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada hemen karşımıza çıkıyor zaten umre tahsilatları, e, hac ön kayıt tahsilatları ve hac kesin kayıt. Biz kesin kaydı anlatacağımız için buradan kesin kayda tıklıyorum. Şimdi tıkladım. Hemen bilgilerimiz açıldı bizim. Buradan bakıyorum ne istiyor? E, kesin kayıt yaptığımız şahsın T C kimlik numarasını bizden istiyor. T C kimlik numarasını tamam on bir harfini giriyoruz. Daha sonra da kişinin telefon numarasını istiyor. E, bu telefon numarasından irtibata geçebilirler. Tamam, tamam diyorum, devam ediyorum. Daha sonra ücret karşıma çıkıyor arkadaşlar. Ücreti e, ne kadar olduğunu üzerine tıklıyorum. Daha sonra da tutar belirleme yaptıktan sonra hangi hesabımdan ödeme yapacağımı seçiyorum. Hangi hesaptan ödeme yapacağımı seçtikten sonra da öde butonuna tıkladığımda ödeme işlemim gerçekleşiyor. Siz de bu şekilde kesin kayıt ücretinizi yatırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi başka bir sorun varsa da yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler dilerim.